Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Kep'e hoş geldiniz. Kırmızı Kep'te Kaptan Tsubasa iki Final Evolution'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. on altıncı bölümdeyiz ve bu bölümdeki rakibimiz Genzo Wakabayashi. Herman Kaltz takımın en etkili ismi. Onu çok iyi marke edin. Kalecileri Wakabayashi, gol atmak çok zor olacak. İşte üçüncü turnuvanın üçüncü takımına karşı oynuyoruz. Hamburg'a karşı ve kalelerinde bir dev Wakabayashi var. Nasıl geçeceğiz bilmiyorum ama şunu yapmam gerektiğini iyi biliyorum. Hemen kadroya gelip Payol'u beş numaraya alacağım arkadaşlar. Gonzales'le yer değiştireceğim. Payol'un süper kayması var. En geride en son adam olarak işimizi görebilir. Maça başlıyoruz. Çok sevdiğimiz bir isim Genzo Wakabayashi'ye karşı oynuyoruz. Bu kupada bana şu ana kadar gol atan olmadı Tsubasa. Wakabayashi, sana mutlaka gol atacağım. Hiç kullanmadığım bir şut var. Süper rovaşata. Yani hatırlıyorsunuz normal Tsubasa ikide üçüncü takımda mavi saçlı bir kaleci vardı ya. Ona karşı keşfetmiştik. Fileyi delmişti. Ağları yırtmıştı. Onu ceza sahası içinde denemek istiyorum. Bakalım en güçlü şutumuz o. Wakabayashi belki onu yiyebilir. Hadi. Üçüyle kaymak istiyorum. Bu adamın sanırım süper çalımı vardı. Takır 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 filan diye bir bakalım. Aa, pas verecek o zaman. Aldık. Bravo be, topu aldık. Hadi Tsubasa. Yürü oğlum. Acaba Wakabayashi, Wakabayashi'yi bir çalım mı denesek? Bir verkaçla ceza sahasına bir girelim hemen. Bilmiyorum da şimdi hangi şutu yiyecek, hangisini yemeyecek. Evet. Şunu bir denesek mi acaba ya? Arkadaşlar e, dikkati dağınıkken bunu denemek istiyorum. Bir yoklamak için Wakabayashi'ye bir süper çalım deneyelim. bir sıfır öndeyiz, inanamıyorum. Arkadaşlar Wakabayashi'ye ilk çalımımız başarılı oldu ve bir sıfır öndeyiz. Şut çekseydik gol olmayacaktı. Büyük ihtimalle şutla da gol atamayacağız Wakabayashi'ye. Ama bu bizim şansımız. Çalım başarılı oldu. Vay be, büyük avantaj elde etmiş olabiliriz. Ben direkt kurtarır diye tahmin ettim ama hatta o drive rovaşatayı çekseydim büyük ihtimalle yine kurtaracaktı. Gonzales çık. Erken bir gol yemeyelim de. Çok güzel. Top bizde arkadaşlar. Ne yapalım, zaman geçirelim değil mi ya? Yani sonuçta kalede Wakabayashi var. Biz bir zaman geçirelim. Bu büyük bir fırsat olabilir. Şans da olabilir açıkçası.
on numara girmez araya inşallah. Evet. Hadi Grandios. İlerle bakalım. Tsubasa'ya versek mi vermesek mi? Şöyle biraz ileri atalım. Rival. Gaza gelmek de istemiyorum. Akıllı oynamam lazım ya. Bir önceki maçta da şut çektik, zora soktuk durumu. Ulan geliyoruz. Bir saniye. Fake. Wakabayashi var. Yapma be. Çıkma Wakabayashi ya. Çok güzel. Dikkati dağınacak. Dağınacak ne ya? Dikkati, dikkatini dağıtacağız Wakabayashi'nin. Tsubasa'ya yüksekten top geldi. Dikkati dağınık Wakabayashi'ye şunu denemek istiyorum. Hadi bakalım. Abi işte denememem lazımdı. <laughs> Tüh ya. üç yüz altmış mı gitti? Ne gitti bilmiyorum ama dikkati dağınıkken yemedi. Al bu topu. Tipe bak. Biz gittik. Maalesef. Allah, Wakabayashi'ye gol atamayabiliriz. Topu kaparsam bir daha kalelerine gitmek yok. And olsun. Kır bunu. Kır. Joystick'i de kıracağım. Faul yap. Faul yap. Çalım attı. Hadi abi. Verkaç geldi. Yüksekten var mı röveşatası? Güzel. Out'a gitsin ya. Ne olur out'a gitsin. Allah Allah Allah'ım. Rüştü çık. Yapacak başka bir şeyin yok. Dikkatin dağınık, çık. Adam göğsüyle indirdi, olamaz. Kale boştu yalnız. Hadi be, bir kişi daha. Bir kişi daha. Kes onu. Bir kişi daha çıksın. Tsubasa. Aldık. Oha ama ya. İki kişi değdi, Tsubasa değemedi ve yüzdesi var yani daha. Ne oluyor bu Tsubasa'yı anlamıyorum. Hepiniz çıkın abi. Hayda, geri verdik.
Blok yapacağım şut çeker diye. Pas verdi. Ver kaçmış. Süper be. Ulan o kimdi var ya, alnından öpüyorum seni. Arkadaşlar el yapacağım. Direkt top bizde. Allah'ım Allah'ım çok şanslıyız ya. Gerçekten çok şanslıyız. Topu onlara vermek yok. Yürü. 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 Yürümeye devam et. Tamam, yedi numaraya. Tsubasa kaç? dört yüz elli dokuz. Aslında yedi numaraya atmak topu sıkıştırmak demek ya. Ben geri döneceğim. Ne yapsam ki? Hmm. Bir adım geriye dönüp. Evet. Süper. Süper süper süper. Hadi oğlum. Payol. Full geriye. Git geriye. altı dakikayı erit. Devam et. altı numara yaklaş. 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 Yaklaşsana şuraya. Çok tehlikeli ya. Bir Allah'ın kulu yok. Bu topu buraya atabilirim ama. Bence bu top buraya gider. Evet. Devam et abi. Devam et. Rivale alçaktan geldi. Bırakırsam olmaz. Kontrol ediyorum. Hadi be. Hadi be Tsubasa. Kimse çıkmasın. dört numara var. Bırakırsam olmayacak. Zenden girmeyecek ki. Zenden girmez abi Wakabayashi'ye. Nasıl yapsak? Hmm. Kontrol yirmi iki. Çok zor ya. Pas vermeyi deneyeceğim arkadaşlar. Bu da zor. Süper. Kesemez.
Lan ne iğrenç bir hakemsin ya. Hiç uzatmadı ha. on saniye vardı daha top oraya giderken. Bu kadar mı korktunuz lan? Bu kadar mı korktunuz? Neyse biz başlıyoruz. Hadi. Bu maçı bitireceğiz. Bu maçı bitireceğiz. Tsubasa'yı da dolduracağız doldurabildiğimiz kadar. Ah be. iki sıfır olsaydı harika olurdu bizim için. Daha marifetini görmedik rakibin. Gelin, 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 gelin. Tamam, geldiniz mi? Satranç oynayacağız, satranç. Bu sekiz numara niye kılını kıpırdatmıyor? yirmi beş dakika. beş dakikaya erittik bile. Oo! Şöyle biraz geriye doğru gidelim. Tamam. yirmi iki nokta yirmi. Çok güzel. beş numara süper yere kaçtı. Buradan altıya. Şuraya bir yere. Grandios. Aman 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 aman. dört numara. sekiz numara. on dakika erittik, evet. Allah! üç numaraya girer herhalde o aradan. Çok güzel. Hadi geri oğlum. Hadi geri. Koş koş koş. Oo! on bir yetişemez bize daha. Tamam, fazla zorlamayalım. dört numaraya. on beş dakika eridi işte. Çık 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 çık. Sinir oldular yalnız. Top çevirmek bile çok riskli biliyor musunuz? Zor yani. Bir hata direkt kalenizde golü görmek demek. on numara çıkabilir mi? Güzel. Hadi Fonseca. yedi numaraya vermem lazım bu topu. Hızlı. Hızından faydalanmam lazım.
Aman aman aman. on sekiz dakikayı erittik başarıyla. on iki dakika kaldı. İşte bunu yapıp son saniyede şutu çektiğiniz zaman hatta Tsubasa'yla oynayabilirim artık ya. Dur bakayım, sekiz yüz on sekiz Tsubasa'nın gücü. Allah kahretmesin. Arkadaşlar. Nasıl oldu bu? Ya bu nasıl olur ya? beş numara abi. Ya. Ya bu kadar top dola yirmi dakika top çevirdim. Nasıl oldu bu ya? Bravo. Süper. üç dakika daha gidiyor da. Ah be oğlum, Tsubasa'ya gelmedi o top ya. Arkadaşlar. Şöyle koyalım. Eğer gol yersem ben Wakabayashi'ye bir kere daha nasıl gol atacağım? Şut mu? Keseriz ya. Aa! Oğlum Fonseca kahramansın be. Yemin ediyorum kahramansın ya. At, at şu topu oraya. Bravo sana be Fonseca. Oo, iki maçtır Fonseca mı? Grandios mu? Yürü yürü, hızlısın. Çıkarsın aradan. üç dakika var. Şimdi Tsubasa'ya vereceğim. Bütün zamanı eriteceğim arkadaşlar. Süper çalım yapacağım da şimdi ya kaparsa güvenemiyorum Tsubasa'ya da. Oh. Yürü abicim, yürü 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 yürü. Bekle. beş kişi toplansın. Toplandınız mı? dört defans var. Pasımız yirmi sekiz, çalımımız otuz. Hadi herkese çalım deniyorum. Bir penaltı gelebilir. Hadi bir penaltı gelsin. Çat. Çat. Kırın. Şimdi bu topu kapacak bak. Bravo ya. Hala yerimde beklemeye devam ediyorum. Bekliyorum. Şimdi ilerledim. üç numara var. Buna da bir süper çalım. Penaltı gel ya. Biraz daha bekliyorum. Ve bitti. <laughs> Yendik arkadaşlar. Tertemiz bir sıfır. Hiç riske girmedim. Wakabayashi'nin üstüne bir süper çalım veya bir süper şut kullanabilirdim ama gerek yok. Bayern Münih'e karşı oynuyoruz. üç, altı, sekiz oyuncumuz daha yükseldi. Bilgi. Bayern Münih defansif ve ofansif anlamda çok güçlü. Sadece bu. Arkadaşlar Wakabayashi'yi de tek seferde yendik. Ben ihtimal vermiyordum ama ilk çalımımızda golü bulmaya başardık ve başarılı bir şekilde zaman geçirdik. Aslında riskliydi. Maçın kahramanı bence Fonseca oldu. Tebrikler çocuklar. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve daha fazlası için kırmızı kepe abone olmayı unutmayınız lütfen. Tekrardan karşınızda olacağım. Kendinize çok çok iyi bakın. Kırmızı kepte kalın. Hoşça kalın.
ちょっとあれみなエースが通る。